Dün gece itibariyle Sivas'a kar yağdı. Sivaslılara hava durumunu sorduk. Bakalım ne dediler?
Vallahi ben nakliyeciyim. Şehirler arası çalıştığım için sorun değil. Benim arabam yüklü. Şimdi yola çıkacağım. Sıcak memlekete gideceğim. Ben Sivaslıyım ama Sivas'ta kalan düşünsün.
Peki üşüyor musunuz?
Şu an normal oluyor tabii şimdi.
Size göre Temmuz ayında bu havalar normal mi?
Normal tabii. Eski günleri düşünürsen normal. Ama şimdiki nesile göre nesil gibi havalar da değişti.
Allah'tan gelen duanın şeyi ne düşünüyorsun deyince.
Peki siz üşüyor musunuz? Size göre sıcak mı normal mi Sivas için bu havalar?
Bizim bünyemiz alışkın zaten. Sivas'ta yaşadığımız için.
Yani yaz gelmeden kış geri geldi gibi bir şey oldu.
Ya onu Rabbim ayarlıyor işte, biz de onun ayarladığı havayı teneffüs ediyoruz.
Vallahi biz alışığız abla. Alışığız yani, Sivas'ımız bir sıcak bir soğuk. Ha, dışarıdaki adamı etkileyebilir. Ama bizi fazla etkilemez.
Peki size göre Temmuz ayında bu havalar normal mi?
Ya iklim küresel ısınma diyorum. Öyle düşünüyorum yani.
Öyle, gerçekten öyle ya. Biz cumartesi günü bizim apartmanda tadilatımız vardı. Çok güzel hava. Çalıştık ettik. Ertesi günü dediler ki yağmur falan yağacak diye. Kar yağmış şeyde. Üniversite tarafında. Herhalde değil mi, öyle sanıyorum. Onun herhalde soğuğu.
Peki üşüyor musunuz? Size göre bu havalar normal mi?
Giydim üstümü. Giyindim, aynı başımı giydim. Her zaman kısa kol çıkıyorduk ya. Şimdi böyle giyindim rahat. Aslında var alttan kazak da giyilebilir yani o derece. Sivas'ımızın havası böyle ya. Ama son belki yani 3-5 senedir böyle ya. Yani biraz soğuk havalar. Aslında yazın da yani yaz da şimdi 2 ay 3 ay sonra kış gelecek yani sanıyorum.
Cenab-ı Allah bilir her şeyi.
Biz burada yaşamıyoruz.
Bu normal mi değil mi diye sormam bile hata.
Geldik.
Cenab-ı Allah ne isterse onu yapar. Sivas'ın havası tam yaşanacak hava. Çok güzel. Sıcaklığı çekilmiyor. Çok bulantıcı oluyor. İstasyon Caddesi'ne fazla gidip gelemiyoruz.
Küresel ısınma. Yani arabaların gazları gibi düşünüyorum.
Peki üşüyor musun? Temmuz ayına göre bu hava normal mi sence?
Normal değil, düşüyorum yani mont giyiniyoruz.
Allah yardımcımız olsun. Allah ısıtsın bizi.
Üşüyor musunuz peki?
Evet.
Peki Temmuz ayında size göre bu havalar normal mi?
Değil. Hiçbir şey normal. Ülkede hiçbir şey normal değil ki. Ekonomi normal mi? Hukuk normal mi? Sosyoloji normal mi? Mesele havalarda mı yani? Küresel iklim değişikliği.
Hiçbir şey söylemiyorum. Normal.
Üşüyor musunuz peki?
Sivas, üşüyorum.
Peki gece kar yağmış. Bu konu hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
Ben yeni geliyorum Sivas'a. Bugün geldim.
Sivas'a 11 ay boyu Kış. Bir ay yazımız var.
Üşüyor musunuz peki?
Soğuk bak, hırka giydim.
Size göre bu ayda bu havalar normal mi?
Normal değil.
Neyden kaynaklanıyor peki sizce?
İklimden. İklim değişikliği. Temmuz'da kar Sivas'a. Diyorum ya, neyin olacağı belli olmuyor Sivas'ta. Ama yaşanacak memleket bura.
Bize göre normal.
Üşüyor musunuz peki?
Yok. <laughs> Üşüme yok bizde. Yok. Allah Sivas'ta normal, gayet normal yani bu işler. Daha önceden daha kötülerdi. Şimdi yine iyi.